Peşinden koşmadım ki, eli güne rezil oldum. Çeneler sarf etmedim ki, hak edeni görür Allah peşinden.
Madin!
Şafak!
Dostum, inşallah bir yastıkta kocarsınız. Nikahınızda olamayacağız ama düğünde acısını çıkartırız. Hep beraber uzun ömürlerde birlikte oluruz inşallah.
Mutluluğunuz daim olsun.
Irak'tan sevgilerle diyeceğim ama Irak'ta pek bir sevgi falan bir şey yok yani. Öyle genelde dostluklar falan çok şey değil, olsun. Bu arada nikahta şeyi unutmayın, tamam mı? O sen anladın madem. <laughs>
Hadi iyi bakın kendinize, mutluluklar diliyoruz size.
Çok öpüyoruz sizi. Tamam mı? Hayırlı olsun şimdiden.
Sevgiye çeyrek var.
Sevgili Şafak ve Emre.
Merhaba.
Merhaba. Bugün yanınızda olmayı çok isterdik. İnşallah Ankara'ya geldiğinizde beraber de kutlarız. Sizi seviyoruz.
Ömür boyu mutluluklar.
Valencia'dan selam söylüyoruz size.
Öpücük. Güle güle.
Hasolar havaalanındayız. Birazdan uçak gelecek. Bu videolardaki birçok arkadaşlarınıza ve dostlarınıza, ailenize göre çok şanslıyız. Çünkü birazdan sizi göreceğiz. Bugüne kadar çok büyük zorluklar atlattınız, çok güzel bir ilişki kurdunuz. Şimdi de bu ilişkiniz baki oluyor. İnşallah bu dostluğunuz, kardeşliğiniz ve ötesinde sevginiz her zaman devam eder. Öpüyorum sizi. Ergin de arkadan bakıyor. O da herhalde öpüyordur.
Ben de öpüyorum.
Öp.
Mutluluklar.
Evet, gıdılarından öp. Hadi bakayım. See ya.
Şafak, Emre, elhamdülillah birbirinizi buldunuz. Şimdi evleniyorsunuz ve biz bunu beraber kutluyoruz. Bismillahirrahmanirrahim, tebrikler. Tavsiye etmem lazım ama. Evlilikte günah etmeyin, zina etmeyin, hiç Allahsız ve kitapsız yaşamayın. Eğer bunu yapmayacaksınız, hayatınız çok güzel olacak. Allah subhanallah sizi mutluluk ve uzun ömürler versin. Şimdi inşallah size küçücük bir şarkı söylerim.
Bir. Ömür boyu.
Mutluluklar.
Dileriz Şafo.
Her süper kahramanın bize bir kahramanı vardır. Burada tabii kendime de biraz pay biçtim. <laughs> Sen benim kahramanımdın. Belki de bu videodaki tek mutsuz kişi ben olabilirim çünkü seni paylaşmayı hiçbir zaman istemedim. Ve her zaman çok kıskandım seni. Yani Emre'nin de vay haline böyle bir durumda. <laughs> Yani mutsuz olma kısmı tabii biraz abartı oldu ama sen her zaman çok mutlu ol. Hak ettiğin hayatı yaşa ve hak ettiğin aşkı bulduğunu düşünüyorum. Emre ile birlikte ikinize de mutluluklar diliyorum.
Şafak'cığım bir ömür boyu mutluluklar diliyorum canım. Her şey istediğin gibi olsun. Lafı daha da uzatırsam 15 saniyelik sürem dolacak. Artı işin boyutu mavraya geçecek. <laughs> O yüzden öpüyorum ikinizi de.
Ben dedim Spurs dedim. Spurs dedim. Ben de Spurs dedim.
Ne dedim? 4-3 alır dedim.
Neden dedin?
Gençler, konuyu madene bağlayacak mısınız?
Dur bir dakika.
Kes.
Gençler çok mutlu olun inşallah. Yani umarız ki.
Evet. Umarız ki.
Boy boy çocuklarınız olsun.
Boy boy olsun ama X large, small.
Erkekler madene benzesin.
Nice olimpiyatları
Çocuklar zekasını anneden alırmış.
He.
Mümkünse böyle devam etsin.
Peki kızlar mı?
Tipini de anneden alsalar çok daha iyi olacak.
Kimse madene benzemesin.
Evet. Kimse madene benzemesin.
Hele sakalsız haline hiç benzemesin.
Güzel, evet. Maden öyle diyorlar Hasan, bilmiyorum.
Zekası da tipi de Allah'a emanet oluyorsunuz,
Sonlayın hadi, sonlayın.
öpüyorsunuz.
Mustafa abi çay da var var.
Dostum, kilometrelerce uzaktan sesleniyoruz şu an sana. Seni çok seviyoruz. Kadıköy'deyiz Sonay'la beraber. O görüyor herhalde. <laughs> Ya giriş cümlelerinde çok kötü olduğunu biliyorsun zaten de. Keşke yanında olabilseydik be dostum.
Ama biliyoruz sen bizi yanında hissedeceksin.
Öyle.
Bizim şarkımızı söylüyorsun.
Sevgiyi armağan ediyoruz sana baby.
Bir de nikah
Bir de nikah masasına oturup işleyi tabii ki.
Size mutluluklar diliyoruz ve sizi çok seviyoruz.
Çok resmi olmadı mı?
Tamam, Şafak anladı bizi.
Bebeğim. Aşkımızın her zaman çok büyük hayranıydık. Bunu biliyorsun zaten.
İnşallah hep böyle devam eder.
İnşallah aşkımız, mücadelemiz, sevgimiz hiç bitmesin, olur mu?
Öpüyoruz.
Seni çok seviyorum.
Şafak'cığım merhaba. Gördüğün gibi senin için hazırlandım. Keşke bu mutlu gününüzde, bu mutlu anlarınızda yanınızda olabilseydim. Aldığım bilgiye göre bu videoları nikahından sonra izleyeceksin ve çoktan evet demiş olacaksın. Umarım hep el ele ve bir ömür boyu mutlu olursunuz. En kötü gününüz böyle olsun. Bu arada PS I love you.
Sevgili Emre ve Şafak, ömür boyu mutluluklar dileriz. Hep mutlu olun.
Çok mutlu olun.
Şafak'cığım ve Madencim, ikinizi de kocaman kocaman öpüyorum. Umarım ömür boyu çok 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 mutlu olursunuz. Eminim öyle olacaksınız. İkinizi de o kadar çok seviyorum ki keşke orada olabilseydim. Ağustos'ta da keşke orada olabilseydim. Ama kalbim hep sizinle. İnşallah en kısa zamanda beraber yaşayacağımız bir şehre geçebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Çok çok mutlu geçsin bu güzel gününüz. Çok öpüyorum. Bay bay.
Evet Şafak Hanım, geldin 30'una. Okudundu, okumadındı, gittindi, geldindi, evlendindi, bekar kaldındı. Artık böyle sorunların yok. Evlendin, Ve mutlu oldum. Hayatta verdiğin en iyi karar Emre ile evlenmek olacak. İkinizi de kocaman öpüyorum. İkinize de bir ömür mutluluklar diliyorum. Hoşçakalın.
Kimler kimler yuva kuruyor derken Şafak Hanım, sizler de yuvanızı kuruyorsunuz artık. Emre ve sana ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hep mutlu olun. Aşk çok güzel bir şey ve size çok yakışıyor. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.
Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan.
Emre'cim öncelikle kaptın gül gibi kızı. Şafak'cığım hayırlı uğurlu olsun. Allah bir yastıkta kocatsın diyoruz. Darısı hepimizin başına mutluluklar diliyorum.
Ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hep mutlu olun, birbirinize iyi bakın, birbirinizi çok sevin. Sizi seviyorum, hoşça kal.
Dalından yaprak, yıldızdan daha parlak, gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gözyaşımdan yuvarlak, ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan, ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan, ateş böceğim misin? Allahu Ekber.
Hasan, kadehimi şerefine kaldırıyorum.
Ben de, ben de.
Bir ömür boyu mutlu olun. 15 tane çocuğunuz olsun. Başka da bir şey yok işte.
Mutlu kalın, sevgiyle kalın. Hadi.
Heyecan, gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Şafak, evleniyorsun. Bu gramofon kadar eskiyin inşallah. Evliliğiniz daim olsun. Aşk ile meşk edin. Mutlu olun. Çok öpüyorum.
Bak Allah aşkına bir hareketlere bak.
Screenshot alacaksın şunu.
Gençler video istiyor ya, ben göndereyim.
Ya sen biliyor musun ki? Allah seni. Rezalete bak ya.
Giderse tabii.
Ha, onu şuraya cama koyarız gider o. Anten, eskiden antene bağlıyorlarmış ya şey.
Gülcüm, neler hissediyorsun canım?
Tava falan.
Senin duygulandığın söyleniyor.
Dur ses aç. Ha, ses sondaymış.
Dur, 30 saniyeye tamamlayalım.
<laughs> El sallayın.
Havuzcum nasıl oldu?
Vallahi kanka dedim isteyenin bir yüzü vermeyenin iki yüzü, patlattım teklifi. Evet dedi. Oldu bitti yani.
Olay budur.
Maç anlatıyor sanki.
Evet.
<laughs>
Tartışmalı pozisyonlar.
Bu videoyu da nikahlarında paylaşırız.
Aynen.
Ha, değil mi? Ekran oluyor orada.
Diz çekme konusunda çok tartışmalı bir pozisyon. Bunu da ekleyelim.
Videoyu sakla ha. Çok inanılmaz bir belge yani.
Aynen.
Projektör Sıcağı sıcağına.
Hadi bakalım.
Bir belge çoluğuna çocuğuna izletir çocuk sonra.
Mutluluklar diliyoruz.
Yoldaşlar, yalnızlar, aslar.
saplar,
İkinci DevSap Avrupa Konferansı'nı gerçekleştirmiş olmanın coşkusuyla hepinizi içtenlikle selamlıyoruz.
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 Ayrıyetten kadın kollarımız karanlığın üstüne bir şafak gibi doğacaktır. Uyarıyoruz. Bir şafak gider, bin şafak doğar.
Öncelikle belirtmek isteriz ki DevSap olarak bu tür küçük burjuva romantik sapmaların her daim karşısında olduk ve olacağız. Olan var, olmayan var şiarıyla çıktığımız bu yolda mücadelemiz son sevgilileri ayırana, son ilişkiyi bitirene, son tribe attırtana kadar kararlılıkla devam edecektir. Sap Komandante kolektifimiz,
Sap Komandante,
bu yolda diyalektik adanmışlığın en yılmaz bekçileri olarak kavgayı ayakta tutma görevini, sorumluluğunu hiçbir şart altında terk etmeyecektir.
bilincini, Emre ve Şafak arkadaşların bir an önce bu talihsiz evlenme kararından geri dönerek öz eleştiri vermeleri icap etmektedir.
Abi evlendiler zaten.
Şafak'cığım, Madencim.
Size bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Sizi çok seviyoruz.
Her şey gönlünüzce olsun.
İkinize de çok büyük mutluluklar diliyorum. Nice mutlu beraber bir ömür kutlamanız dileğiyle ya da yaşamanız.
Ömür boyu mutluluklar. Allah bir yastıkta kocatsın.
Kocatsın.
Şafakcığım.
Madenciğim.
Ya bu güzel gününüzde yanınızda olmayı çok isterdik. Ama geleceksiniz, acısını çıkartırız doyasıya. Musmutlu olun, her şey gönlünüzce olsun. Ama artık yakınımızda olun ya.
Evet gençler, ben de Viyana'da Ankara'nın bağları oynayacaktım ama kısmet değilmiş. Artık burada oynarız. Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Mutluluklar.
Geç on. Şafak'cığım, <laughs> Emre'cim. Mutluluklar dileriz ya.
Bence düğün güvende olmalıydı Bursa'da, Görükle'de ama Viyana'yı seçtik yani. Neyse artık bilemiyoruz. Birinci yıl dönümünüzü mü artık Görükle'de kutlarız ya da
<laughs> Bir yıl dayanın da dermişim. Ben de sizin için kolumu kırdım bak.
Ben dondurma döktüm. <laughs> Mutluluklar size dilerim.
Çok öpüyoruz. Mutluluklar.
Bir ömür hep birlikte mutlu oluruz. Şafak ve Emre, bu mutlu gününüzde yanınızda olduğum için çok mutluyum. Beni de sürüklediniz, Viyana'ya getirdiniz peşinizden. İyi ki de getirmişsiniz, iyi ki de sizinleyim. Dilerim bir ömür hep birlikte mutlu oluruz.
Şafak'cığım ve Emre'cim, Trabzon'dan sevgiler. İkinizi de tebrik ediyorum. Sizi çok seviyorum. Ankara'daki düğünde görüşürüz. Şimdiden mutluluklar diliyorum.
Emre, Şafak, sizi tanıdığım için çok mutluyum. Sizinle arkadaş olmaya başladığım için. Ve birbirinize çok yakıştığınızı düşünüyorum. Ve evlenme kararınızı tebrik ederim.
Sevgili Şafak, sevgili Emre. İyi kötü birini buldunuz. Bu da bir şey. Evleneceğiniz, ne yapacağınız. Tebrikler anne.
Sevgili Ortisti Milen, sevgili Emre, sizi çok seviyorum. Çok böyle birbirinize yakışıyorsunuz. Allah mutlu mesut etsin. Valla Ortistim için çok mutluyum yani. Ona buradan bir şiir göndermek istiyorum. Seni korubilince Allah gibisin. Sanki eyşin erik börek gibisin. Sevdiğim ne çabuk unuttun beni. Yanık şemik gibi kuruttun beni. Hadi. Çüz, görüşürüz.
Hodor hodor hodor. <clears throat> Nikahına beni çağır sevgilim. İstersen şahidin olurum senin. Bu adam kim diye soran olursa eski bir tanıdık dersin sevgilim. Nikah masasına oturdun işte. Dayanmak çok zormuş böyle sevince. Sana mutluluklar sözüm kardeşçe. At artık imzanı git bir an önce.
Haydi.
Haydi.